لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة.
on beş Temmuz Demokrasi Zaferi'nin altıncı yıl dönümünde devletimizin ve milletimizin bekası için hiç tereddüt etmeden canlarını feda eden iki yüz elli bir demokrasi şehidimizi rahmet ve minnetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla harekete geçen aziz milletimiz meydanlara inerek namluların, tankların, helikopterlerin ve uçakların karşısına dikilerek bu talihsiz ve menfur girişimi hezimete uğratmıştır. Milletimizin gücünün tarih sayfalarına altın harflerle yazıldığı o gece mukaddes değerlerimize saldırıldığı takdirde milyonların gözünü kırpmadan canını feda edeceği tüm hainler tarafından bir kez daha anlaşılmıştır. Bizler de Ege Üniversitesi olarak bu konulardaki sorumluluklarımızı ayrıcalıklı bir yerde konumlandırıyoruz. Milletimizin demokrasi uğruna kararlı bir mücadele sergilediği o gecenin anısına kampüsümüzde oluşturduğumuz on beş Temmuz Demokrasi Anıtı ve on beş Temmuz Şehitleri Hatıra Korusu on beş Temmuz ruhunun kampüsümüzdeki en önemli sembolüdür. on beş Temmuz gecesini milletimizin ve devletimizin bekası uğruna verdiği mücadeleyi, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın üstün liderliğini ve dik duruşunu, demokrasi uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi, gazilerimizi asla unutmayacağız, unutturmayacağız. on beş Temmuz gecesinde vatanı için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi sonsuz bir minnet ve şükranla anıyorum.